Arkadaşlar merhaba. Bugün ben şey e, yeni bir köp bir köpek sahiplendim. Şey e, köpeğim burada. Şey bu onun taşıma kabı. Şimdi onu çıkaracağız kafesinden. Şöyle açalım. Tamam. Gel küçük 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 küçük. Gel hadi. Aferin benim küçük küçüğüme. Dur küçük küçüğüm nereye? Aferin benim küçük küçüğüme. <laughs> Din din din. Din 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 din. Dur küçük küçüğüm dur. Uslu seni. Sen şimdi acıkmışsındır. Dur sana mama verelim. Aha işte bu. Ha? Tamam şimdi kapağı açalım. Tamamdır. Şimdi de yemimizi kapatalım. Götürelim. Hı? Hı? Hı. Hı. Nem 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 nem. Diyorum tamam mı? Hav hav. Hav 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 hav. Hı? Hı? Ne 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 ne. Hav hav hav. Ha? Küçük küçüğüm nerede? Hav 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 hav. Ame. Aa, al bakalım küçük küçüğüm oynaman için getirdim. Oo, oo, oo. <laughs> Hav, hu. Tamam sen güzel güzel oyna tamam mı küçük küçüğüm? Ho ho ho. Hav hav hav. Ne oldu köpeciğim? Hav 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 hav. Hmm. Aa, arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum. Bu küçük küçük <laughs> küçük küçüğümün adı ne olsun? Short videolarımdan bir tanesine yorumlara yazabilirsiniz. Short videolarımın hepsinin yorumları açık. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu köpüşümün ismini. Şimdi e, şey hav hav hav. Şey köpüşümü birazcık baş dışarı gez gezmeye çıkaralım. Tamam. Evet tasmamız bu. Şimdi bunu takacağız köpüşüme. Şimdi şöyle. Taktık. Evet şimdi çıkıyoruz. Tamam biz çıkıyoruz. Köpüşüm eğleniyoruz. Ho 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 ho.
<laughs> Köpüşüm. Gel birazcık eğlenelim. Dün dün dün.
Gölgeye çekeyim, bunu da koy şunun şeyini. Ha.
Hop.
Buraya koy şeyini. Ha.
Ee. Wow, wow. <laughs> Köpüşüm, sen ne kadar uslu bir köpeksin. Köpüşsün. <laughs> İyi ki seni sahiplenmişim. Hav hav. <laughs> Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. <laughs> Çok eğlenceli ya. Seni iyi ki sahiplenmişim kuçum ya. <laughs> Oturuyoruz. Woo, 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 woo. <laughs> Şunu şuradan alayım. <laughs> Ne oldu köpeğim? Ne oldu, patlıyor? Bot, bot, dondurundu bot. Ay, ay, ay. Ho, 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 ho. Ne? Ho! Aa, aa, kaçmam gerek. Aa, ay, o, e, o, pu. R, R, R. Bot. Wow! Aa! Aferin küçük küçüme, aferin. Aferin. Sen ne kadar uslusun. Hırsızlarımı yakalıyorsun sen. Harika bir küçük uçusun. Seni sonsuza dek evimde besleyeceğim. Ya ya ya.